Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle karşılıklı gol var kod şikesini, kod taktiğini sizlerle paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar taktiğimiz yüzde yüzdür. yüzde yüz şekilde geliyor. Bu yüzde yüz taktiği de sizinle paylaşacağım. Onun dışında arkadaşlar çok güzel iddiadan para kazanmak istiyorsanız YouTube'da gerçek yüzde yüz şekilde şu an bu videoyu sadece izleyin. Şimdi arkadaşlar herhangi bir maça girin. Karşılıklı gol var bulmak için ilk şikemiz, şikemi sizinle paylaşayım, taktiğimi sizinle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar bu ilk yarı karşılıklı gol var ya da normal karşılıklı gol var. E, fark etmez. Ben şu an rastgele bir maça girdim size anlatmak için. E, bu maçta uyuyor mu uyumuyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Yapacağınız tek olay arkadaşlar, ilk iki kod son iki kodu ortadaki rakama böldüğünüzde eğer ki e, çıkan sonuçların hepsi tek rakam ise arkadaşlar, e, bu maça hangisinde çıkıyorsa, ilk yarıda çıkıyorsa ilk yarı karşılıklı gol var yüzde yüz şekilde, normal çıkıyorsa normal karşılıklı gol var yüzde yüz şekilde oynayabilirsiniz. Olay arkadaşlar mesela bakın yirmi yediyi üçe bölerseniz dokuz çıkar arkadaşlar. yetmiş üçü e, üçe böleceksiniz. dokuz zaten çıktı tek sayı. yetmiş üçü üçe böldüğünüzde de eğer ki yine tek sayı çıkıyorsa, yani bütün rakamlar tek olması lazım. Tek sayı çıkıyorsa böldüğünüz zaman o zaman karşılıklı gol var oynayabilirsiniz arkadaşlar rahat bir şekilde. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar iyice dinleyin. Bugün cumartesi, pazar, e, bülten zaten açık, full liglerde başladı biliyorsunuz. yüzde yüz kazanmak istiyorsanız arkadaşlar e, bana yazın. Şimdi WhatsApp iletişim attım sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur arkadaşlar. sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuz. Şimdi YouTube'da bir sürü insan var arkadaşlar. Bu işi yapan biliyorsunuz, ediyorsunuz. Ee, çoğu hatta yapamıyor arkadaşlar. Ee, yapamıyor derken e, kazandırmıyor vesaire vesaire. Çoğunuz da benden güven falan fistan e, istiyorsunuz. Yani güveniniz yok. Daha doğrusu o şekilde söyleyeyim. Çünkü e, bana gelmeden önce örnek vereyim. Kaç kişinin grubuna katıldınız, kaç kişi gittiniz, ücret ödediniz. Hepsi sizin e, zararınıza olmuş. Şu an göstereceğim e, kazançlardan sonra zaten bakın kendi üyelerimin kazançlarından sonra zaten E, direkt yazacağınızdan eminim. Bazıları da diyor e, çok biliyorsun kendin oyna vesaire. Ben kendim oynuyorum zaten arkadaşlar. Cebimde tomar para var. E, kafanıza takılmasın. Yani benim kazandığım veya kaybettiğim sizi hiç ilgilendirmiyor. Sizin de kazanıp kaybettiğiniz benim hiç sikimde değil yani açıkçası arkadaşlar. Ee, burada sadece olay ticarette benimle oynayıp kazananlar oynayıp kazanıyor. Bugünkü kazançlara geçelim bakalım. İzleyin iyice. Şimdi arkadaşlar burası benim normal kod analiz grubumuz, yani kasa grubu arkadaşlar. Ee, bu grupta yaklaşık yetmiş seksen kişi var kasa grubunda. Ee, kasa grubunda nasıl maçlar paylaşıyorum? Bu maçlar değil arkadaşlar. Bu maç yurt dışı e, satılık banko maçlar arkadaşlar. Günlük bana geliyor. Ee, ben de ücretli bir şekilde veriyorum. Alıp herkes yüklü bir şekilde oynuyor ve kazanıyor. Kasa grubunda normal bu şekilde arkadaşlar. Ee, tek tek maçlar veriyorum. Oranlar yüksek zaten. Gördüğünüz gibi sekiz oran. Ee, iki elli altı oran mesela arkadaşlar bakın. Dakika yedide vermişim. Dakika yirmi ikide tutmuş. Burada da aynı şekilde arkadaşlar mesela dakika bir, dakika doksan dört, üç kırk bir oran. Mesela gelelim bugünkü biz ne kazandık, ne kadar. Çoğu kişi arkadaşlar bugün yirmi bin, otuz bin, elli bin, kırk bin civarı çoğu kişi o şekilde paralar kazandı. Ee, benden kuponu alanlar. Şu şekilde arkadaşlar grubumu da göstereyim. Burası grubum. Şimdi yarın da arkadaşlar, yani bugün de toplam yüz yetmiş beş oran e, yurt dışı kuponum var. Almak isteyenler WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur arkadaşlar. Kendi grubuma da yazmışım bakın. Günün yurt dışı satılık banko maçlarını almak isteyenler özelden yazabilir. bir otuz dokuzda yazmışım arkadaşlar dün. dört otuz dokuzda insanlar alıp oynayıp kazansın diye tekrar yazmışım arkadaşlar. Bakın yetmiş beş oran. Günün yurt dışı satılık banko maçlarını almak isteyenler özelden yazabilir. yetmiş beş oran. Bu bizim arkadaşlar günün yurt dışı satılık banko maçları alan kişilere tebrikler, hayırlı kazançlar. yetmiş beş yetmiş yedi oran arkadaşlar hatta. bir, iki, üç, dört, beş tane maçımız arkadaşlar. Bugün ise artı yüz yetmiş beş oranımız var. Almak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan yazıp alabilirsiniz. Ve şimdi bu kuponu alıp insanlar ne kadar paralar kazanmış, yani üyelerim görün arkadaşlar. O inanmayanlar da böyle mal mal izleyin.
Bu birinci arkadaşımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane maçımız. Spezia, Latina maçı, Vejle maçı, Tuhum maçı, Sakarya, Erzurum maçı. Bakın kazanç, kazanç, kazanç. Arkadaş kaçak siteden oynamış. on üç bin sekiz yüz on yedi T L. Sadece bu arkadaşımız kazandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuponu da saat on yediyi sıfır yedi'de vermişim arkadaşa. Yani beşi yedi geçe verdim arkadaşlar. Geçelim diğer arkadaşlara. Burada arkadaşlar ee, bir diğer arkadaşımız, bu da bayiden oynamış. Ee, bugün bayağı bir kişi arkadaşlar. Dediğim gibi elli yüz bin civarı paralar kazandırdık. Yarın zaten, yani bugün yüz yetmiş beş oran var. Bugün yaklaşık yüz elli iki yüz bin civarı çoğu kişi kazanacak. Ee, zaten bugün bu kuponu alanlar e, yarınki kuponları da aldılar direkt. E, çünkü yirmi, çok yüksek paralar kazandılar arkadaşlar. Bir diğer arkadaşımız da bu. Bu arkadaşımız da bayiden oynadım. Gördüğünüz arkadaşlar kuponun geldiğine bile kendi bile inanmıyor. Bir diğer arkadaşımız arkadaşlar Hüseyin Uslu, gördüğünüz gibi iki yüz elli T L oynayıp on dokuz bin T L kazancını sağlamış arkadaşlar. Şuradan da hemen geçelim şeye. Kupona kaçta vermişim? dört otuz sekizde arkadaşla paylaşmışım şikeli kupon mu? Yurt dışı satılık maçlar arkadaşlar bunlar. Bakın dört otuz sekizde paylaşmışım. Gördüğünüz gibi. Arkadaş da iki yüz elli T L oynayıp yirmi bin T L'sini çok güzel bir şekilde kazanmış. Bunlar benim arkadaşlar alan kişiler. Bir diğer arkadaşımız arkadaşlar yine burada ee, aynı şekilde beş maçımız Sakarya, e, Vejle maçı, Tuhum maçı, Spezia ve Latina maçımız. Kaçak siteden arkadaşımız üç yüz T L oynamış. otuz yedi bin üç yüz otuz T L kazanmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yarın yüz yetmiş beş oran var. Şu an videoyu izliyorsanız kuponum ücretli arkadaşlar. Maç sonu yok vesaire vesaire. Yarın da bu şekilde aynı elli bin yüz bin kazananları kendiniz görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. WhatsApp iletişim hattım sıfır beş yüz beş dört yüz doksan dört altmış iki elli dokuzdur arkadaşlar. Çoğunuz diyor kendi oynadığın kuponu falan göster. Ben insanlara kazandırdığım böyle elli binleri yüz binleri gösteriyorum ki e, belki zorunuza gider de e, yani Yanlış düşünenler için söylüyorum arkadaşlar. Hani e, yok ne anlatıyorsun sen burada, e, kendin oyna kazan vesaire. E, bu tarz insanlar için bunlar çok güzel iletilecek bir mesajdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.